Merhaba. Bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoda bir e, çevirici ekranı ek olarak Tab View vasıtasıyla bir harita ekranı eklemiştik. Haritada e, bu yukarıdaki segmented control ile işte şehirler arası geçiş yapabiliyorduk. Şimdi bu e, videoda e, lokalizasyon konseptinden bahsedeceğiz. Şu an uygulamamız İngilizce olarak çalışıyor. Fakat lokalizasyon dediğimiz zaman sadece e, dil değişimi algılanmasın. Burada iki tane kavram var yazılımda. Bir tanesi internationalization, diğeri de localization. İki tane kavram var. Internationalization daha çok ulusallaştırma, localization da yerelleştirme gibi çevirebiliriz. Şimdi önce internationalization nedir ona bahsedelim. Internationalization, uygulamanın kodunu, uygulamanın yapılış biçimini farklı milletler ve farklı kültürlere uygun bir şekilde hazırlamaktır. Yani dil desteği eklemek değil de mesela bu yazılar uzadığında ikinci satıra mı inecek e, ya da kendisini kırpacak mı vesaire, bunların kararını vermek ve bu e, hazırlığı baştan yapmaktır. Şimdi e, tasarımda da yine internationalization çok e, önemli bir konu. Farklı kültürlere ve farklı e, sosyolojik kavramlara uygun şekilde baştan tasarımı yapmak, ileride bir işte özellikle bir startupta vesaire çalışıyorsunuz ve startup sadece işte bir ülkede, iki ülkede hizmet vermeyecekse, işte Orta Doğu'ya açılacaksa, Orta Doğu pazarına, Asya pazarına açılacaksa baştan tasarlarken bu kültürel farklılıkları göz önünde bulundurarak tasarlamak ve kodu da yine buna uygun bir şekilde yazmak gayet önemli. Şimdi biz burada e, bu uygulamayı kodlarken burada number formatter kullandık mesela. Bu number formatter e, tamamen e, kullanıcının lokasyonunda bulunduğu ülkeye göre kendisini ayarlayabilen bir e, tip. E, mesela biz burada decimal dedik. Türkçe bir uygulamada ondalık sayıları virgül olarak yazarken İngiliz Amerika'da yaşayan birisinin telefonunda bunu nokta olarak yazıyor. Yaşadığın ülkeye göre değişiyor. Kullandığın dile göre de değişiyor. O yüzden bu internationalization ve localization kavramı çok önemli. Tabii bizim şimdi uygulamamız SwiftUI olduğu için ve burada bir deklaratif bir arayüz olduğu için e, eski tip e, kodlamaya göre International, internationalization birazcık daha kolay oluyor. Sadece tasarım tarafında birazcık buna dikkat etmek gerekiyor. Onunla ilgili ilerleyen aylarda e, tasarımla ilgili bir video serisi yaptığımda bu işte cross cultural design dediğimiz birden fazla kültüre destek verecek şekilde ve onları göz önünde bulundurarak tasarım yapma konseptini ayrı bir seride dediğim gibi anlatacağım. Burada sadece şimdilik bir localization ve bir dil desteği şeyi ekleyelim. Şimdi Daha çok hani hedef burada Xcode'un farklı dillere, işte farklı kültürlere uygun nasıl kullanılabildiğini göstermek. Hadi başlayalım. Öncelikle projemize yeni dil destekleri eklemek için şurada sol tarafta Xcode'un dosya gezgini içerisinde en tepede projemi temsil eden bir dünya gezgini adında bir satır var. Burayı seçtiğim zaman burada hedeflediğim platformların farklı farklı ayarlarını görüyorum. Şurada tekrardan yukarıda proje ayarlarını görebildiğim bir kısım var. Oraya tıkladıktan sonra şurada aşağıda Localizations diye bir şey görüyorum. Buradan e, Türkçe dil desteğini tıklayarak ekleyebilirim. Fakat Türkçe dil desteğini eklemeye çalıştığım zaman herhangi bir şey yapmadı, değişiklik yapmadı. Değişiklik yapmamasının sebebi biz şu an projemizin içerisinde herhangi bir dosyanın ya da herhangi bir tekstin e, yerelleştirileceğine dair herhangi bir işaretleme yapmadık. Şimdi yine eski sistemden bahsedeceğim. Eski sistemde arayüz tasarlama e, programı vardı ve storyboardlar ya da işte arayüz tasarlama e, ekranı üzerinden ilerliyorduk ve onları tek tek bu yerelleştirilecek diye seçebiliyorduk. Fakat e, SwiftUI tamamen kod üzerinden giden ve deklaratif bir arayüz olduğu için burada bizim bir ekstra adım yapmamız gerekiyor. O da buraya bir dosya ekleyecek, ekleyeceğiz projenin içerisine. Şurada yine Command N ile yeni bir dosya eklemeyi seçiyorum. Daha sonra aşağıda Strings File diye bir seçenek var Resource'un altında. Bu Strings File'ı seçtikten sonra bunun ismini, burası önemli, localizable olarak yazıyorum. Localizable dışında yazdığınız herhangi bir dosya Xcode tarafından okunmuyor. Yani dosyanın isminin mutlaka ve mutlaka localizable olması gerekiyor. Bunu oluşturalım. Bu bize localizable strings dosyası oluşturdu. Şimdi burada ben kodda verdiğim yazılar neyse onları bir anahtara çevireceğim. Ve o anahtarın karşılığında hangi dilde e, nasıl bir karşılığı olacaksa ona göre onları sağ tarafa tanımlayacağım. Önce sol tarafta anahtar, sağ tarafta değer. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi ben bunu oluşturdum ve benim geliştirme şeyim, ortamım İngilizce. Şimdi bu sağdaki paneli açtıktan sonra bu dosya e, inspector'ını da açıyorum. Burada localization diye bir kısım var. Burada localize butonuna basarsam diyor ki sen bu dosyayı hangi dil olarak baz alacaksın? Yani burada daha önceden belki doldurduğum bir şey vardı. Projeyi İngilizce olarak geliştirdim. Proje yayına aldım hatta. Daha sonra Türkçe desteği ekleyeceğim. Onu soruyor yani bu strings dosyasını ben nereye, hangi klasöre aktarayım? Bunu localize dediğim zaman, İngilizceye bas dediğim zaman Daha sonra sağ tarafta bunun artık İngilizce localizable strings dosyası olduğunu görebiliyorum. Şu yukarıda zaten localizable strings diyor. Parantez içerisinde English diyor. Gayet güzel. Şimdi buna ekleme yapacağız. Türkçeyi sonra ekleyeceğiz. Öncelikle bu içerideki text metinlerden başlayalım. Bu metinleri tek tek e, İngilizcelerini ve İngilizce karşılıklarını yazalım. Şimdi SwiftUI'de farklı olarak şu canvas'ı kapatayım. SwiftUI'de farklı olarak, eski sistemden farklı olarak e, direkt verdiğimiz tırnak içerisindeki text değerleri e, aslında localizable nokta strings dosyasındaki anahtarlara tekabül ediyor. Bunda ne var diyecek olabilirsiniz. Eski sistemde eğer bir yazı bu localizable strings dosyasından okunacaksa onu tırnak içerisinde yazmak yerine N S localized string diye bir makronun içerisinde yazmamız gerekiyordu. Fakat SwiftUI direkt localization built-in, kendi içerisinde gelen bir framework olduğu için e, buraya ben value yazdığım zaman sistem localizable strings dosyasında value diye bir anahtar arıyor. Onun sonucunu bulamazsa zaten anahtarın kendisine basıyor. Yani value'yu basıyor. O yüzden biz de sorunsuz bir şekilde görüyoruz. Şimdi burada ki textlere ben birer anahtar vereceğim. Anahtar verirken bunları böyle value, Fahrenheit, is actually falan gibi vermemek gerekiyor. Burada bir metodolojiye, bir sisteme ihtiyaç var. Tabii her developer'ın kendine has bir sistemi vardır. Benim tercih ettiğim sistem şu şekilde. Öncelikle uygulamanın ne tarafında bu yazı bulunuyor? Çünkü birden fazla ekran eklediğinizde, ileride proje büyüdüğünde, onlarca, yüzlerce ekrana döndüğünde bu sefer o text, bir, özellikle birbirine çok yakın olan textler projenin ne tarafında tam olarak bulunuyor, bunun takibini tutmak zor. Tabii bu localizable strings dosyasını farklı dosyalara bölmek de mümkün. Onun da yöntemi var. Fakat o birazcık daha gelişmiş bir konu olduğu için onu şu an anlatmayacağım. Ee, biz şu an çeviri ekranındayız. O yüzden önce hangi ekrandaysa onu bir büyük harflerle yazıyorum. Daha sonra alt çizgi koyuyorum. Bu neydi? Value'du. Burada bir tane text field'ımız var. Zaten conversion ekranı deyince bir tane text field olduğu için buna text field placeholder diye hepsini büyük harfle ve boşluk koymadan alt çizgiyle yazıyorum. Şimdi bunun birkaç tane sebebi var. Birincisi, projeyi çalıştırdığımda eğer ben localizable strings'de bunun çevirisini yapmamışsam böyle kocaman büyük harflerle gayet çirkin ve rahatsız edici bir şekilde o text'i görüyorum. Birincisi, bu test de bana çok büyük yardımcı oluyor. Yani ben uygulamayı denerken, test ederken Eğer böyle büyük harflerle, alt çizgilerle yazılmış bir e, kelime görürsem burada çevirinin eksik olduğunu anlıyorum. Bu bir kere göze çarpması açısından çok güzel bir şey. Bunu yapmanın başka yolları da var. Onlara da geleceğim büyük harfler göstermenin. İkincisi de bu anahtarları bazı yerlere kopyalamamız gerekebiliyor. Mesela bazı takımlar e, daha merkezi bir sistem kullanıyor. Bu anahtarları developerlar işte bir e, ne bileyim Google Sheets'e, bir online bir yere, işte Airtable'a vesaire yapıştırıyor. Daha sonra çevirmenler, yani de içerik ekibi o iç kısmı dolduruyor. O yüzden mesela böyle alt çizgi ve büyük harfle yazarsan şöyle iki defa seçtiğin zaman, iki defa e, trackpad'e dokunduğun zaman ya double click yaptığın zaman direkt bütün kelimeyi tek bir seferde seçmiş oluyor. Bu da aslında developer'ın işini kolaylaştıran bir şey. Benim mesela tercihim bu şekilde. Bazı yerlerde işte hepsini büyük yapmıyorlar da camel case yapıyorlar. İşte ne bileyim conversion'ı küçük yazıyor mesela. Ondan sonra şöyle mesela conversion diyor. Bu zaten şey. Daha sonra camel case deve şeklinde text field işte her e, önce küçük başlıyor, sonra her kelimenin ilk harfi büyük oluyor şeklinde placeholder diyor. Bu da olabilir. E, nasıl tercih edersiniz? Ben bunu tercih ediyorum. Biraz kaba gözükse de en azından e, bir hata yaptığımda ya da e, bir, bir şey eksik bıraktığımda sonucu görmüş oluyorum. Daha sonra bunu mesela text field değil conversion Fahrenheit diyebiliriz. Text yazmamıza gerek yok. Ama mesela bir buton title'sı mesela button title diye mutlaka yazmak gerekiyor. Böylece arayüzde tam olarak nereye karşıladığını görsün. Birden fazla buton varsa o butonun ne yaptığını yazıp işte confirm button title, cancel button title diye onları ayırmak gerekiyor. Daha sonra conversion is actually diyelim. Daha sonra conversion degrees Celsius diyebiliriz. Bu taraf böyle. Burada placeholder üç tane soru işareti. Bunu lokalize etmeme gerek yok. Çok problem değil. Daha sonra Map View'da iki tane şeyimiz var. E, bu picker'ı çevirmeme gerek yok. Zaten gözükmüyor. Ama burada e, Map City İstanbul diyelim. Ve Map City London diyelim. Bir yer daha var unuttuğumuz. O da app'in içerisindeki şu tab bar şeyleri. Ona mesela direkt tab diyebiliriz. Zaten uygulamada maksimum beş tane tab olabiliyor ve genellikle uygulamalar tab barla başlıyor. O yüzden tab conversion ve tab map diyebiliriz. Şimdilik e, tamamlamış gözüküyoruz. Şimdi bunları tek tek buraya sırayla yazıp şöyle bir syntax'i var. Map Conversion eşittir diyoruz. Tekrardan tırnak içerisinde koyuyoruz. Sonra conversion diyoruz. Bu İngilizce dosya olduğu için bu şekilde yazıyoruz. Noktalı virgül koyduğumuz zaman sistem bunu İngilizce'de okuyor. Diğer her şey büyük yazacak. Fakat tab conversion İngilizce yazması lazım. Fakat yazmadı. Çünkü map conversion yazmışız. Tab conversion yazacağız. Şimdi conversion'ı sistemden okudu. Yani SwiftUI'nin içerisinde bu dosyayı okumak default olarak geliyor. Varsayılan hareket olarak geliyor. Tabii bunları böyle tek tek doldurmak zor. Genelde e, bunun için ya hazır scriptler kullanılıyor. İçerideki bütün stringleri böyle bu dosyaya döken bir script kullanılıyor. Ya da e, Xcode'un da buna benzer bir yapısı var. Şimdi burada localization'ı seçtikten sonra bakın İngilizce'de diyor ki bir tane dosyayı lokalize etmişsin sen diyor. Buradan yukarıda editör menüsüne geliyorum. Daha sonra Export for Localization diye bir seçenek var. Buna basıyorum. Şu an e, nereye kaydetmem gerektiğini söylüyor. Ben bunu e, desktop'ta işte buraya bir yere kaydedeyim. E, İngilizce ve Türkçe versiyonlarını istediğimi söylüyorum. Ve export diyorum. Export dedikten sonra Finder'a gidelim. Ve şu klasörümüzü bulalım. Buraya bir tane klasör atıyor. Klasörün içerisinde bir E N dosyası var. Bunun içerisinde bir sürü alt klasör var. Bir de T R X L O C diye iki tane dosya var. Şimdi bunlar ne diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunlar eskiden X L I F dosyasıydı. X L I F F dosyasıydı. Bunlar tercümanlık şirketlerinin kullandığı bir dosya formatıymış. Öyle, öyle söylendi. Bunu açan programlar varmış. Ben Mac App Store'da Xliffy diye bir tane program var. Onu kullanıyorum çeviri yapmakta. Xliffy'yi açtık. Daha sonra mesela İngilizceyi şöyle bir çekelim. Xliffy'nin üzerine bırakalım. Bıraktıktan sonra bu localizable strings dosyası için ben projede ne kullanıyorsam onları çıkartıyor. Aynı zamanda e, projenin ayarları için de bir şey çıkartıyor. Bu soldaki, e, sağdaki uygulamanın ismi, yani ana ekranda gözükecek olan ismi. Ama şu an bizim projemizde info plist nokta strings dosyası olmadığı için bunu değiştirmeyeceğim. Sadece bu tarafları değiştireceğim. E, işte mesela bu neydi? Degrees Celsius'tu. Bu Fahrenheit'tı. Bu is actually'di. Bu value'du, değer. Bu İstanbul'du. İngilizcesini yazalım. London diyelim. Conversion'ı çevirdiğim için Xcode conversion verisini içeriden çıkartmış oldu. Fakat onun başına da conversion yazmış.
Bunu da map diyoruz. Çünkü e, oradan okuyup otomatik olarak buraya böyle key'i girmiş. Aslında yapmaması lazım böyle. Neyse, bunu kaydediyorum. Çok güzel. Şimdi buna bir de Türkçesini ekleyeceğim. Türkçeyi de getiriyorum. Xliffy'nin üzerine bırakıyorum. Bu sefer Türkçe'ye ekledi. Türkçe'de herhangi bir sağda değer yok. Bu development dili olduğu için buradakileri buraya kopyalıyor. Türkçe'de kopyalamıyor. Buraya mesela e, işte derece diyelim. Çünkü bizde zaten derece deyince Celsius anlaşılıyor. Fahrenheit diyelim. Aslında buraya değer diyelim. Buraya İstanbul diyelim. Buraya Londra diyelim. Çevirici harita. Sanırım şimdilik karşılıyor ihtiyacımızı. Bunu da kaydettim. Bunlar benim masaüstü klasörümde kaydolmuş oldu. Şimdi tekrardan Xcode'a geri dönüyorum. Döndükten sonra yine bu editörde bu sefer import işlemi yapacağım. Burada dünya gezginini aldık, e, seçtikten sonra galiba sadece dünya gezginini seçmem yeterli oluyor. Import dediğim zaman yok, olmuyormuş. Önce E N'yi import edelim. Peki ayrı ayrı import edeceğiz. Import localizations. T R'yi de import edelim. T R'yi import ederken burada diyor işte uyuşmazlık var diyor. Ee, İngilizce'de diyor sen bunu böyle İstanbul diye şey yapmışsın. Nedense bunların anahtarlarını aldı. Çok anlamsız. Ee, böyle olması lazım. Doğrusu bu. <clears throat> Ekle dedim. Eklemedi. Peki bir daha export edelim. Bunu masa üstüne kaydedelim. Replace diyelim. Şimdi bir kere import ettiğimiz için tekrardan export edebiliyoruz üzerine. Xliffy'ye geri dönelim. Bunu alalım. Özellikle T R kısmı bize lazım. Bu şekilde çevirdi. İngilizceden Türkçe'ye çevirdi. Ee, bizim verdiğimiz anahtarlara göre değil, Türkçe'ye göre çevirdi. Peki bu böyle değildi bu arada eskiden. Fakat çok uzun zamandır bunu kullanmadığım için böyle bir sıkıntı oldu. Hemen tekrardan bunları hızlıca giriyorum. Tamam, kaydedelim. Quit diyelim. Bir daha import diyeceğiz. Bu sefer olacak. Evet, bu sefer sadece info plist'te hata verdi. Şimdi localizable strings İngilizcesine bakarsak burada işte mühendis tarafından herhangi bir yorum yapılmamış diyor. İstersek SwiftUI'nin içerisinde localized key diye bir şey var. E, makro var. Onu vererek burada yorum yazabiliyoruz. Yorumda da mesela şey diyebiliyorsunuz, işte şu ekrandaki şuradaki e, text gibi bir açıklamada verebiliyorsunuz.
Ee, biz burada uygulamamız küçük olduğu için onu vermeyi çok tercih etmedik. Fakat çeviriyi yapmış olduk. Şimdi uygulama çalıştırdığımız zaman önceki haliyle çalışmaya devam edecek İngilizce versiyonu. Bir de Türkçesini de çalıştıralım. Şimdi Türkçeyi çalıştırmak için cihazın dilini gidip Türkçe'ye çevirmek gerekiyor. Fakat Xcode bize burada yine bir kısa yol e, sağlıyor. O kısa yolda burada proje çalıştırmadan önce projenin bir şeması var. Yani nasıl çalışacağına dair genel bir ayarların olduğu ve e, bir e, işte baştan başlangıç argümanı verdiğiniz ya da başlatmadan önce bir script çalıştıracaksanız bunları belirlediğiniz bir şema tarafı var. Bunları detaylı ileride bakarız. Burada projeyi çalıştırırken, run ederken uygulamanın dilini override edebiliyoruz. Üzerine yazabiliyoruz. Mesela sistemin dili yerine İngilizce çalış diyebiliyoruz. Bu İngilizcenin de mesela farklı varyantları var. Yani Hindistan İngilizcesi, Avustralya İngilizcesi farklı oluyor. Biz burada Türkçeyi seçelim. E, region olarak mesela Türkiye'yi seçersek o zaman ondalık işaretleri falan Türkiye'ye göre oluyor. Hatta onu da bir görelim. Turkey diyelim. Gayet güzel. Şimdi bir daha çalıştırdığımız zaman bu sefer Türkçe diliyle çalıştıracak. Ve e, bizim çevirilerimizin sonucunu buradan görmüş oluyoruz. Haritaya da bakalım. Bunu London diye mi çevirmişiz? Muhtemelen öyle çevirmişiz. O yüzden de sıkıntı olmuş. Bunu Londra diye böyle içeriden editleyebiliriz. Hiç problem değil. Export ettiğimizde bunlarla birlikte şey olacak. Çok e, sağlıklı bir sistem değil. O yüzden e, işte mesela Bartycrouch falan gibi sistemler vardı. E, scriptler vardı. Projeyi çalıştırıyordunuz mesela. İşte yeni eklenen bir şey varsa ekliyordu. Eskileri değiştirmiyordu falan. Üzerine yazma, bir sürü ayar yapabildiğiniz böyle projeler vardı. Onun da linkini aşağı bırakırım. İstanbul Londra arasında geçiş yapabiliyoruz. Çeviricimizi görüyoruz. Gayet e, güzel bir şekilde halletmiş olduk. Şimdi Xcode'un içerisinde tabii sadece stringler lokalize olmuyor. Onun dışında başka e, assetleri ve kavramları da lokalize edebiliyoruz. Mesela burada assets'in içerisine girdiğimiz zaman bir e, görsel kullanacağız ve bu görselin e, Japonya'da farklı olmasını istiyoruz. Bunu mesela işte Pixar falan yapıyor. Belki de duymuşsunuzdur örneğini. İşte batıdaki versiyonunda filmin çocuk brokoliye işte burun kıvırırken Japonya versiyonunda yeşil bibere burun kıvırıyor. Çünkü Japonya çocuklar genel olarak yeşil biber sevmiyormuş. İki ayrı versiyon renderlamışlar. Burada da mesela benzer bir şey yapabiliyoruz. Herhangi bir işte uygulama ikonu da çok olmuyor ama yeni bir asset ekleyelim. Mesela yeni bir resim ekleyelim. Bu resime <clears throat> bu resmin içerisinde mesela localization diye bir şey var. Resmin bir x, iki x ve üç x versiyonlarına ek olarak localize dediğim zaman ve Turkish dediğim zaman mesela Türkçe'de farklı assetler ekleyebiliyorum. İngilizceye farklı asset ekleyebiliyorum. Universal'e ne koyarsam bunların dışındaki dillerde de Universal çalışıyor. Ee, işte mesela şey var. Bu görsel soldan sağa değişecek mi? Mesela Arapçada flip edilecek mi görsel? Hayır, bu işte sabit. Kesinlikle flip edilmeyecek ya da işte soldan sağa ya da sağdan sola mirror şeklinde flip edecek gibi ayarlar var. Yani aslında Apple ilk başından itibaren birden fazla e, kültüre, birden fazla dile, tüm dünyayı kapsayacak şekilde destek vermeye uygun bir şekilde hazırlamış Xcode'u. E, burada mesela bir yeni dil ekle dediğiniz zaman buradaki dil listesi size kısa gelmesin. Şurada Other diye bir tane liste var. Oraya girdiğiniz zaman böyle yüzlerce dil var. Hatta işte onların e, şeyleri var. Yerel bölgeleri de var. Mesela işte Brezilya İspanya İspanyolcasına özel bir e, Brezilya yaşıyor ve İspanyolca konuşuyorsa ona özel bir şey yapabiliyorsunuz. Bir de şeyi atladık. E, şuradaki ondalık sayını mesela burada virgül olarak işaretliyor. Fakat e, ben uygulamayı tekrardan Amerika'ya çekersem, United States dersem o zaman ondalık işaret olarak nokta kullanıyor. Bu ayrımları ona göre yapıyor. Zaten önceki videoda da şeyden bahsetmiştik. Bu number formatter dediğimiz e, sınıf e, işte dile uygun bir şekilde kendisini ya da işte localization'a uygun, lokale uygun bir şekilde kendisini güncel, işte yüzde işareti başta sonda gibi şeylerden bahsetmiştik. Çok basit hatlarıyla aslında bir dile, bir projeye e, şey eklemek, e, yeni bir e, dil desteği eklemek bu kadar basit. Bir de uygulamanın ismini değiştirelim. E, uygulamanın ismi şurada info plist dediğimiz bir dosyadan geliyor. Bunun içerisinde burada bundle name diye bir şey var. Ürünün ismi neyse ona göre yazıyor. Bunu lokalize etmemiz lazım. Fakat buradaki localize butonuna basarak bunu yapmıyoruz. Bu iOS'te yine bir püf noktası. Yine bir dosya oluşturmam gerekiyor. Buradaki bazı değerleri eğer info plist strings diye bir dosya varsa projenin içerisinde o zaman okuyup oradan gösteriyor. Info plist L'sinin küçük olmasına dikkat edin. En ufak bir hata da çalışmayacaktır. Bunu oluşturdum projenin içerisine. Daha sonra bunu bu dosyayı lokalize ediyorum. Localize dediğim zaman bu diyor hangi dosya hangi dile taşınsın diyor. İngilizceye taşı diyorum. Şu an İngilizce versiyonum var. Bir de Türkçe versiyonunu eklemiş olayım. Şimdi burada iki tane şey yazacağım. C F bundle name. Bu İngilizce olduğu için bunun ismi World Trotter olsun. Noktalı virgül. Bir de C F bundle display name. İkisini de yazmış olalım. Daha sonra bir de Türkçe'ye geliyorum.
Türkçe'de de bunun ismi Dünya Gezgini olsun. Bunu da yine Dünya Gezgini yapalım. Kaydedelim. Bunu çalıştırdığım zaman çalışmayacak. Bir ayar daha yapmam gerekiyor ve bu ayarı yine info plist'te yapıyorum. Orada Information Property List dediğimiz dosya aslında bir X M L dosyası. Birazcık özel bir X M L dosyası. Apple'ın kendi bir syntax'i var X M L içerisinde kullandığı. Xcode bu tarz formatlanmış X M L dosyalarını böyle özel bir arayüzle gösteriyor. Buradan mesela işte bu bir e, dictionary ise onun içerisine yeni şeyler ekleyebiliyoruz. Buraya yeni bir ayar ekleyeceğiz. Buraya Enter'a bastığınız zaman zaten e, bir liste çıkıyor. Şurada Application has localized display name diye bir şey var. Bunu seçersek zaten default e, tipi neyse onu getiriyor. Buna yes dersek artık proje e, ismi gösterirken ana ekranda info plist nokta strings dosyasına bakarak gösterecek. Şöyle bir çalıştıralım. Uygulama, uygulamamız normal çalıştı. Geri gittiğim zaman dünya gezginini görmem lazım. Görmedim. Bir de e, cihazın dilini değiştirmeyi deneyelim. Bazen e, uygulama debug versiyonunda şey yapmıyor. Bu ana ekrandaki dili güncellemiyor. Bir Türkçe diline getirelim şeyi. Simülatörü. Orada bir görelim. Evet, Türkçe simülatöre geçtiğimiz zaman dünya gezgini olarak uygulamamızın ismini görmüş olduk. E, lokalizasyon konusu tabii daha çok daha detaylı bir konu. Özellikle büyük uygulama, uygulamalarda dediğim gibi yani bir sistem kurmak gerekiyor. Fakat e, böyle e, basit uygulamalarda özellikle işte güncellemeden güncellemeye e, değişecek e, metinlerde bu localizable sistemini kullanmak gayet güzel. E, bu şekilde bu sayede uygulamamıza bir dil desteği eklemiş olduk. Siz de yine e, İngilizce olan bir uygulamaya Türkçe dil desteği ve birden fazla dil desteğini bu şekilde ekleyebilirsiniz. E, bu videoluk bu kadar. E, bu videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer siz de e, bir tavsiyede bulunmak istiyorsanız ya da işte ben bunu bu şekilde yapardım ya da ya şurayı anlatmayı unuttun e, diye bir e, itirazınız varsa bunları yorum olarak yazabilir ya da bana işte Twitter'dan vesaire iletebilirsiniz. E, seri hakkında da fikirlerinizi yine aynı şekilde bekliyorum yorum olarak. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.